MasterChef mutfağında o akşamın havası daha kapıdan girer girmez belli oluyordu. Stüdyonun ışıkları biraz daha loş, yarışmacıların yüzündeki gerginlik biraz daha keskin, şeflerin ses tonu ise alışıldık sertlikten bile daha ciddi bir tondaydı. Herkes bir şeylerin yaklaşmakta olduğunu hissediyordu. Hele Eylül tezgahının başında ellerini ovuştururken kalp atışlarının ritmi sanki tüm stüdyoyu dolduracak kadar güçlüydü. Onun bu sezondaki inişli çıkışlı performansı ekranda ne kadar renkliyse mutfakta da o kadar kaotik ve duygusal bir iz bırakıyordu. O yüzden herkes içten içe onun eleme potasına kalmasına üzülmüştü. Ama bir yandan da yarışmanın acımasızlığının farkındalığı suskunluklarını derinleştiriyordu. Şeflerin sahneye adım atışıyla beraber yarışmacıların omuzlarına görünmez bir ağırlık çöktü. Danilo Zanna'nın klasik neşeli İtalyan gülümsemesi bile o akşam biraz daha kısık, biraz daha sağlam bir çizgideydi. Mehmet Şef'in duruşu her zamanki gibi dimdikti ama gözlerinin içindeki dikkat seviyesi mutfakta bir şeylerin yoluna girmeyeceğini belli eder gibiydi. Somer Şef ise gözlüklerinin üzerinden yarışmacıları süzerek akşamın ciddiyetini daha ilk saniyede ortaya koyuyordu. Bu üçlünün sessizliği bile insanı titretecek kuvvetteydi. Açılış konuşmalarının ardından eleme potasında bulunan isimler tek tek öne çağrıldı. Özkan, Hakan, Muratcan ve Eylül. 4 kişi ama sadece biri bu yolculuğa veda edecekti. Yarışmacılar sahneye doğru yürürken kameralar yüzlerindeki her mikro ifadeyi yakalamak için adeta dans ediyordu. Gerilim tavan, nefesler tutulmuş, herkes gözünü en çok da Eylül'e dikmişti. Çünkü o akşamın en kırılgan ama bir o kadar da fire vermeye dirençli ismi oydu. İlk turun malzemesi açıklandığında stüdyo bir anda reaksiyonlarla doldu. Mandalina, parlak rengi, keskin aroması ve kullanılması zor tat profiliyle yarışmacıların baş düşmanı olmaya aday bir meyve. Şefler yarışmacılara mandalinayı yemeğin yıldızı yapmalarını söylediğinde Eylül'ün yüzü bir anlığına düştü ama hemen ardından kendini toparladı. Bu yarışmanın başından beri sürekli dalgalanan özgüveni o an kısa bir süreliğine de olsa geri dönmüştü. Mandalinayı koklayarak tezgahına döndü ve mutfağın temposu bir anda yükseldi. Fakat izleyiciler daha ilk dakikadan Eylül'ün telaşını fark etmişti. Keskin bıçak sesleri arasında tavaların cızırdamasında bile onun hareketlerinin bir miktar kontrolsüz olduğu hissediliyordu. Kameralar ona döndükçe ekranda belirgin bir panik ve zamanla yarışma telaşı görünüyordu. Eylül'ün aklındaki plan güzeldi ama uygulama aşamasındaki tökezlemeler şeflerin gözünden kaçacak türden değildi. Mandalina'nın tatlı ekşi dengesini sağlayacak sosun kıvamı bir türlü istediği gibi olmadı. Sunumda yapmak istediği minimal dokunuşlar da son dakikanın yarattığı stresle karışıp ortaya daha dağınık bir görüntü çıkardı. Şefler tabakları gezerken Eylül'ün tabağının önüne geldiklerinde stüdyo sessizleşti. Danilo tabaktaki Mandalina notasının yemeği taşıyamadığını söyledi. Mehmet Şef, lezzetin ortada kaldığını, riskin güzel ama tekniğin yetersiz olduğunu belirtti. Somer Şef ise tabağın hem görsel hem aroma açısından beklenen standardın altında kaldığını ifade etti. Eylül başını hafifçe eğerek şeflerin yorumlarını dinledi. Ama gözlerindeki kırgınlık o kadar belirgindi ki ekran başındaki izleyiciler bile o anın ağırlığını hissetti. İlk tur puanları açıklanmaya başladığında sonuç aslında beklenen gibiydi. Eylül 20 puan aldı. Özkan ve Hakan'ın daha yüksek puanlarla öne geçmesi, Muratcan'ın da onun az önünde yer alması Eylül'ü ikinci tur için yeniden en riskli konumda bıraktı. Eleme potasında olmak başka şeydi ama teknik bir yemekte geriye düşmek bambaşka bir stres yaratıyordu. İkinci turun bombası ise Danilo Şef'in ağzından döküldüğünde stüdyoda bir anda hava değişti. Risotto temelli bir İtalyan klasiği, Riso Al Salto. Bu, risottonun artanını tavada altın bir tabaka halinde çevirmeyi gerektiren sıcaklık, kıvam ve zamanlama hatasına asla izin vermeyen bir tabaktı. İşte o tarif, o zanaat. Eylül'ün en zayıf olduğu tekniklerden biriydi. Zaman başladığında herkes aynı anda koşuya kalktı. Tencereler kaynadı, tereyağı eridi, pirinçler kavruldu. Ama Eylül'ün tezgahında işler bir türlü düzene girmedi. Risotto'nun kıvamı önce fazla sulu kaldı, sonra bir anda fazla koyulaştı. Eylül sürekli karıştırıyor, panikledikçe daha çok hata yapıyordu. Tavayı o altın rengi tabakayı oluşturmak için ateşe yerleştirdiğinde ise zaman neredeyse tükenmişti. Tavanın ısısı istediği seviyede değildi ve risotto'nun bazı bölümleri birbirine yapışırken bazı bölümleri ayrılıyordu. Sunum anı geldiğinde Eylül'ün tabağı teknik olarak yarışmanın en zayıf tabaklarından birini temsil ediyordu. Şefler tabağı incelediğinde bu kez yorumlar daha da netti. Danilo tabağın hem kıvam hem de sıcaklık yönetimi açısından sorunlu olduğunu söyledi. Mehmet Şef, risotto'nun ölü bir kıvamda olduğunu belirterek tekniğin yanlış uygulandığını dile getirdi. Somer Şef ise tabağın hem dokusunun hem sunumunun yarışma seviyesinde olmadığını ifade etti. Eylül tüm bunları duyar duymaz gözlerinden yaşlar süzülmeye başladı ama yine de kendini tutmaya çalıştı. Puanlar açıklandığında ise herkes Eylül'ün artık çizginin altında kaldığını anlamıştı. 33 puanlık ikinci tur performansı onu eleme kararının tek adımı haline getirmişti. Özkan'ın güçlü çıkışı, Hakan'ın stabil performansı, Muratcan'ın ise risksiz ama doğru adımları Eylül'ün vedasını neredeyse kaçınılmaz kılıyordu. Şefler son sözlerini söylemek üzere yarışmacıları öne çağırdığında stüdyo bir kez daha sessizliğe gömüldü. Somer Şef klasik sakin ama duygusal tonuyla yarışmanın bir yarış olduğunu, herkesin zaman zaman tökezleyebileceğini ama bugün ayrılması gereken kişinin belli olduğunu söyledi. Mehmet Şef, Eylül'ün zaman zaman parlayan, ama tutarsız performansını hatırlatarak yarışma disiplininin bu tür dalgalanmalara izin vermediğini söyledi. Danilo ise Eylül'e sarılarak onun güçlü bir karakter olduğunu ama bugün MasterChef macerasının burada sona erdiğini dile getirdi. Eylül elendiğinin açıklanmasıyla gözyaşlarını artık tutamadı. Aylardır süren mücadele, stüdyoda yaşadığı arkadaşlıklar, mutfağın ritmi, şeflerin baskısı, gece yarılarına kadar süren hazırlıklar. Hepsi bir anda zihninde film şeridi gibi akıp gitti. Yarışmacı arkadaşları ona sarılırken stüdyo boyunca hüzünlü bir uğultu yayılıyordu. Kimse aslında onun elenmesini istemiyordu. Ama yarışmanın acı gerçekliği tam da buydu. Hataların bedeli ağırdı. Eylül son sözlerinde yarışmanın ona kendini tanıttığını, mutfakta güçlü olduğu kadar zayıf olduğunu da fark ettiğini ama hiçbir zaman pes etmeyeceğini söyledi. O anki kırılganlığı, hassasiyeti ve içtenliği izleyicilerin kalbine işledi. Sosyal medya o anda bir anda Eylül etiketiyle doldu ve herkes aynı duyguyu paylaştı. Böyle gitmemeliydi. Eylül gözyaşlarıyla stüdyodan çıkarken kapının kapanışı adeta sezonun en duygusal vedalarından biri olarak hafızalara kazındı. Kamera onun arkasından yavaşça uzaklaşırken sahne ışıkları biraz daha karardı, müzik biraz daha dramatikleşti ve MasterChef tarihinde bir sayfa daha kapanmış oldu. Eylül'ün hikayesi bir veda ile bitmiş görünse de aslında o akşam ekranda kaybettiği şey bir yarışmaydı. Ama kazandığı şey kendine dair yepyeni bir güçtü. Ve MasterChef mutfağı Eylül'ün adımlarının yankısını daha uzun süre içinde taşıdı. Çünkü bazı yarışmacılar sadece yemekleriyle değil, kırılganlıklarıyla, mücadeleleriyle, cesaretleriyle iz bırakır.